Hello. Şu anda saat dört yirmi iki. Tatile gidiyoruz.
Ya sekiz elli ya dokuzda oradayız. Çömelekko.
<laughs> Selam.
I'm just a girl in the world.
Girl in the world.
Üşüyor musun?
Hayır, senin aşkın beni ısıtıyor. I'm just a girl.
Isıtsana beni. Just a girl in the world. Eight. Oh, gel bir de.
Aşkım çok tatlı bir şey oldu. Bunların hepsi senin yüzünden.
Şu an şaka gibisin biliyor musun?
Yemeğe gidiyoruz çünkü çok açım.
Yürüyoruz.
Bir de utanıyorum.
Niye utanıyorsun bir tanem?
<laughs> Çok utanıyorum.
Niye utanıyorsun ya?
Vallahi Mudanya'yı çok beğendik. Çerili de var.
Nerede?
Güzel bir kuru kafalı bir şey hediye etti. Çok teşekkür ederim. Gerçekten yoğun. Bunun için buraya geleceğiz. Yani yurt dışından beri yediğim en iyi pizza.
Hmm.
Şu anda onları son yüklüyorum. Kapalı.
Tamam.